Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Günümüz, gecemiz ve ömrümüz ilim, irfan, hikmet ve ahlak üzere olsun. Kainatın sahibi Yüce Rabbimize hamdolsun. Kainatın efendisi Hazreti Muhammed'e salat ve selam olsun. Ya ilahi, senin gizli açık nice hikmet ve sırlarına, varlığın hakikatine, tevhidin özüne, zikir, fikir, şükür, keşif ve ilham ile ulaşmayı, maneviyat alanında güçlü seziş yeteneğinden gelen ruh uyanıklığını ve ahlak güzelliğini hepimize nasip ve müyesser eylemeni istiyoruz. Bizi takva, zühd, irfan, ihsan, ahlak, tefekkür, ruhun arınması, zikirle kalbin mütmain olması hallerini en sade, en anlaşılır ve en halisane bir şekilde yaşayanlardan eyle. Nefsin terbiyesi, tezkiyesi, ıslahı yolunda cihat eden ve bu yolda muvaffak olan kullarından eyle. Allah'ı dost bilen, peygamberi rehber edinen, arifleri mürşit tutan akıllı kullarından eyle. Allah yolunda ilmiyle, ameliyle, irfan ve hikmetiyle insanlara feyz sunan değerli kişilerle yol yürüyenlerden eyle. Allah Resulü'nün sünnet-i seniyyesi üzere onun güzel örnekliğinde en güzel hallerle hallenen Müslümanlardan eyle. Allah'ım emirlerine uyarak, haramlarından kaçınarak, takvaya ererek, ihsan mertebesine ulaşarak sanki her an ve her mekanda görüyormuşçasına seninle birlikte olarak ilahi aşkla eren muhsinlerden eyle. Akıl ve kalp çatışmasından, zahir ile batın tenakuzundan, şekil ile öz çelişkilerinden koru bizleri. Batını esas alıp zahiri terk etmeyen, zahiri dikkate alıp iç zenginliği, coşkunluğu yok olmayan, coşkunluğu yok saymayan, zikri, semayı gösteriye dönüştürmeyen, zühd hayatını benimseyen, dünyadan çok ahireti düşünen, dünya hayatıyla birlikte ahireti esas alan ve yaşayanlardan eyle. Kalbimizi Allah aşkıyla, Resul muhabbetiyle dolu eyle. Allah'ın kendilerini, kendilerinin de Allah'ı sevdiği kullarından eyle.
Bizleri nefsini arıtan, ahlakını kemalata, manevi olgunluğa erdiren, amellerini güzelleştiren, ruhunu yücelten, böylece enaniyeti, bencilliği, nefsaniyeti yok edenlerden eyle. Maneviyat hallerini yaşayarak, çokça ibadet ederek, din kardeşlerini küçümsemekten, yetersiz kulluktan muhafaza eyle Allah'ım. Nefis terbiyesi yolunda, irfan arayışında bizleri İslam dışı esas, ilke, uygulama ve ritüellerden koru. Riyadan kaçınacağım diye İslam'ın zahiri ibadetlerini terk etmekten, Müslümanların kendisi hakkında suizanla sebebiyet vermekten, her işi ilahi takdire yükleyerek iradeyi yok saymaktan veya iradeyi mutlak unsur görüp yüceltmekten muhafaza eyle Allah'ım. Keramet ve menkıbe peşinde koşmaktan muhafaza eyle. En büyük kerametin hak yolunda istikamet üzere yaşamak olduğunu bilen ve bu doğrultuda yaşayan kullarından eyle. Zaten bunu yapanlar kerametlere mazhar olacaktır. Nefis terbiyesinin yanı sıra İslam düşmanlarına karşı da mücadele ruhu kazananlardan ve gereğini yapanlardan eyle. Güzel ahlakıyla müminlerin ve kafirlerin gönlünü fetheden temiz kullarından eyle. Allah'ım, sen bizi helal kazananlardan ve evine helal rızık getirenlerden eyle. Haramdan bizi koru. Bizi alimlerin ilmiyle ilimlendir. Senin ilim sıfatından bize ikram et. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, yaratmış olduğun bu bedenin hakikatini anlamayı nasip eyle. Bütün güzellikleri ihsan ettiğin bu bedende seni azalarımın idrak etmesini nasip eyle. Ya Rabbi, nice insanlar var ki perdeleri açık, her baktığı yerde seni görürler. Her nereye baksalar senin nurunla müşerref olurlar. Bizleri de onların hürmetine feraset sahibi eyle. Gönül gözümüzü aç, perdeyi kaldır. Ya Rabbi, beni aşkınla müşerref eyle. Canımı önüne serdim, varımı yağma ettim. Aşkımı arttır. Verdiğin dertlerin senden olduğunu bilme idrakı ver ve sabırla karşılama gücü ver. Allah'ım, şeytanın vesvese vermelerinden sana sığınırım. Rabbim, onların huzurumda, yanımda olmalarından sana sığınırım. Allah'ım, bana peygamberinin havzından bir kase su ver ki artık ondan sonra ebediyen susamayayım. Ey gizli açık her şeyi bilen Rabbim, bana eşyanın hakikatini bildir. Yokluk bilincine vardır.
Ey övgülerin en güzeline layık Allah'ım! Bizi doğruluktan, doğru yoldan ayırma. Özü sözü bir olanlarla beraber eyle. Ey gözümden gönlüme akan gözyaşlarının sebebi Allah'ım! Benim ve ümmeti Muhammed'in günahlarını affeyle. Senin için gözyaşı dökenler hürmetine bizleri fazlından, kereminden ayırma. Ey kudretine sığındığım Allah'ım! Yaratmış olduğun bu beden her daim sana hamd ve şükreder. Bütün sıfatlarının ademde zuhur ettiğini bilir ve seni tesbih ederim. Ey merhametlilerin en merhametlisi Rabbim! Zayıflara, yoksullara, ihtiyaç sahiplerine merhamet etme gücü ver. Gönlümü merhametinle donat. Allah'ım beni, akrabalarımı ve ümmeti Muhammed'i peygamberin ahlakıyla ahlaklandır. Onun kereminden, merhametinden bana da sun. Allah'ım beni faydasız ilimden ve boş konuşmaktan muhafaza eyle. Her cümlenin başında seni zikretmeyi ve o zikirle gönlümün yanmasını nasip eyle. Ey sıkıntıların en büyüğünü peygambere veren Rabbim! Peygamberler ki senin verdiğin sıkıntı ve dertlerin senden geldiğini, hatta sen olduğunu bilir ve sabreder, şükrederler. Bizleri de peygamberlerin anlayışından, sabrından, sükûnetinden, ferasetinden ihsan et. Ey gönlümün sultanı! Beni senin aşkından, fazlından, kereminden ayırma. Gönlüm sen ol. Beni çıkar aradan ki sadece sen kalasın. Ey ikramı bol olan Allah'ım! Bana ikram etme bilinci ver. Verdiğin nimetleri paylaşabilmeyi, ihtiyaç sahiplerini görebilmeyi, onların halini anlamayı nasip eyle. Görmemezlikten gelmekten beni koru. Allah'ım, seni bulmak için çıktık bu yolculuğa. Sana varmak, benliğimizden kurtulmak için başladı yolculuğumuz. Seni bilen kendinden geçer. Ey Rabbim, Yunus Emre, cemalin gören aşıklar ebedi ölmez Allah'ım buyuruyor. Ya Rabbi, seni gören gözlerden eyle bizi. Ölmeden önce ölmeyi nasip eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha me's selavat.